Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, shinari taipar 50 cc almak istiyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim? Bunun cevabını vereceğim. Arkadaşlar, motoru fabrika satışı sahibinden.com'da Motor Vadisi var. Orası satıyor. Bunun 100 cc'si var. Siz hangisini tercih edersiniz bilmiyorum. Stoklarında var. Eğer 50 cc alacaksanız, sahibinden alacaksanız, nasıl bir yol izleyeceğim derseniz bana yorumlardan ulaşarak her türlü yardımcı olurum. Motor ambar kargo ile geliyor. Sipariş veriyorsunuz. Yetki belgesi çıkartıyorlar Motor Vadisi. Ondan notere gidip plakanızı alabiliyorsunuz. Motor Vadisi zaten size gerçekten çok yardımcı oluyor her konuda. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa, yeni sıfır Şihner alacağım derseniz ben size yardımcı olurum. Motordan memnunum gayet. Herhangi bir sorunu yok. Sadece tek bir sorunu oldu. Bence bu da sorun değil. Şu göstergeler biraz sıkıntı. Zaten bunu değiştirsiniz. Bir de zaten şu karbüratör var. Rodajdan sonra bunu 125'lik veya 150'lik takarsanız motor o zaman tam canavar olur. Şimdi rodaj zamanı olduğu için ellemiyorum hiçbirisini. Ha bir de çamurluğu değiştim. Çok kısaydı. Şöyle bir şey yaptım. Burada çamur çok olduğundan dolayı. Bu şekilde. Motor böyle dikdörtgen lamba ile geliyor. Normalde yuvarlak satıyorlarmış ya, stoklarında bu var. Onlar modifikasyon yapılabilir tabii ki. Şu şekilde. Motorun 50 cc mi 100 cc mi olduğunu anlayamadım. Çünkü arkadaki cc yazısını silmişler. 80 cc mi 100 cc mi 50 cc mi ben anlayamadım. Bunu motorcuya soracağım. Bu şekilde. Normal CG'nin aynısı. Bir de şu çok ses yapıyor. Takır takır. Başka da bir sorunu yok. Dediğim gibi yorum yapın, yardımcı olurum.